Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan, tekrardan, tekrardan hesabıma açıyoruz.
Let the destruction begin!
Şimdi video kullanıyorum ve sizinle oynayacağız. Bakalım kafesine değişmemişler benim. Tamam. En son ben attığımda şeymiş. Ee,
I hate critics!
on yedi bin sekiz yüzlerdeymişim. üç hafta üç haftada on, tam iki bin, neredeyse iki bin kupa yapmışım. Yani anladınız mı oğlum, çok iyiyim, çok iyi. Ama tabii tek zaferi on bir tane yapmışım falan işte. Görünüşü falan değişmiş. Herkesin şeyi geçmiş. Değişmiş yani bakın. yirmi bir kişiydi. Şu ikisi, ikisi yoktu. bir sıfır sıfır tek smiley değildi. Anladın mı yani? Anladın mı? <laughs> İşte. Arkadaşlar işte e-sports'a gelin. Bu kulüp kendimize e-sporcu bulmak ve kupa kasmak için açılmıştır. Mega kumbarasın, Mega kumbarasın primo kasma zorunlu. Zorunlu. Bildiğin zorunlu ya. Zorunlu oğlum, zorunlu. Kasın. Kasın artık. Artık. Kasın artık. Elimizden ben elimizden geleni yapıyoruz. Geleni yapıyoruz. Yapıyoruz. Siz şok. Bazıları şok yapıyor. Şok yapmıyor. Şok yapmıyor. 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 Evet, onu da atacağız. Atacağız. Ve geldim. Kasın artık. Elimizden geleni yapıyoruz. Bazıları şok yapmıyor. Ben şimdi yapmayanı atıyorum. <laughs> Arkadaşlar işte bayağı değiştirmişim yani.
Certified and ready for destruction!
Ben şuraları aynı yapı yapayım. Nerede nerede şu nerede? Arkadaşlar yapamıyorum aynı. <laughs> Boş verin. Ama bakın.
I'ma break everything!
Akıllı Gamer kanalında takip edin. Orada benim eski videolarımı görürsünüz. Brawl Stars videom da var. beş, dört bin mi beş bin mi öyle bir şey kupayım. Hala ismim Flex değil. Ben hiçbir zaman değiştirmedim. Değiştirmeyeceğim de. O akıllı gamer şeyim de çok küçük olduğum için. Siz akıllı game... Ben son videomdan koymuşumdur. Tekrardan koyarım ben burayı açıklamaya. Yani sıkıntı yok. Şimdi hemen şey bir, bir oynayalım. Bugün hakkımızı. En az kupa alalım.
Şunu alayım. Hadi bakalım bismillah. Yapalım yapalım görelim sözelim yapalım yapalım. Videomuzda çok iyi olur. Ben oynamayı öğrendim. Belki yanımıza bot gelmiştir. Kötü oynayamadığım karakteri aldım. Çünkü atıyor. O yüzden oynadım. Oynuyorum yani. Oyun bitti. Değil mi yani? Bana atacak. Ama ben de atacağım. Atacağım yani. Bu geçti. İki, <coughs> iki üç yıldır oyunda ya. iki bin yirmide başladı. Hello, hello, hello. Ba ba ba.
Victory!
Tek büyük bebek arkadaşlar. Tek büyük bebek
Splash down in Plasma Town!
Of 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 yapıyoruz yapıyoruz her zaman yapıyoruz, of of of. Ay arkadaşlar, bay bay arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar.